Dünya Kupası'nı Arjantin aldı. Yani ben çok futbolla alakalı bir insan değilim. Onu size söyleyeyim. Hiçbir maçı seyretmem. Dünya Kupası maçında da hiçbir maçı seyretmedim. Çünkü keyif almıyorum. Bir topun etrafında yirmi iki tane adamın onun etrafında koşması bana çok anlamlı gelmiyor aslında. Ben sevmiyorum yani. Şimdi bana kızacaksınız belki ama şimdi Özgür de diyor ki kulağım, ya öf be öyle demeseydin Fatih, futbol dünyada çok... Evet ama ben maalesef basketbolu daha çok sevenlerdenim. Yani olduğunda basketbolu izleyenlerdenim. Onu söyleyeyim. Futbol beni çok fazla cezbetmiyor. Ama dünyanın da en çok izlediği spor dalı hangisi diyecek olursanız tabii ki futbol. Ve e, Dünya Kupası vardı Katar'da. Katar tartışılır. Bir daha Avrupa, e, Arap ülkesine verirler mi vermezler mi bilmiyorum. Yasaklarla dolu gördüğüm kadarıyla e, bir Dünya Kupası yaşadık biz. E, burada ilk maçı kaybeden Arjantin'di. Herkes ondan sonra da takip ettiğim kadarıyla en azından Özgür ve Ahmet çok iyi takip ediyor. Ha, bak bu fotoğrafta tarihi bir fotoğraf. Ve e, dedim herhalde Arjantin olmaz. Ha, bir baktık Arjantin gerçekten sonunda ipi göğüsledi. Ve ipi göğüsleyen Arjantin penaltılarla göğüsledi bu arada, onu da söz söyleyeyim. Fransa da güzel oynadı. Yani neticede iki ekolden bahsediyoruz. Bir Fransa ekolü var dünyada, bir İngiliz ekolü var, Alman ekolü var, Güney Amerika ekolü var. O kadar biliyorum tabii ki futbolu yani, o kadar da cahil değilim. E, bu da tarihi bir fotoğraf. Ahmet bir gelsene. Ha bak bu da güzel. Bak şuna bir gelsenize. Şimdi bu fotoğraf çok enteresan. E, kupayı Messi kaldırdı. Arjantin kaldırdı tabii. Arjantin demek Messi demek değil ama Arjantin önemli, şey Messi önemli bir futbolcu. Üstüne bu bişti giydi. Bu biştten para aldığı konuşuluyor Messi'nin. Almış mıdır? Para her kapıyı açar. Onu size söyleyeyim. Yani Messi diyebilirsiniz dünyanın en zengin adamı. Paraya ihtiyacı yok. Olsun, paranın yüzü yani şeydir, sıcaktır. Evet. <laughs> Çok güzel. Messi'ye entari giydiren para bize ne giydirmez? Vallahi yani bilmiyoruz tabii adam para aldı mı almadı mı ama bunu da boşuna giymemiştir diye tahmin ediyorum ben. Katar bir şekilde propagandasını <laughs> yapıyor. Evet ya, Messi'ye bile onu giydirdiklerine göre bu para bizi kim bilir ne yapar? Düşün, bize ne giydirmez artık entari, etek metek aklınıza ne gelirse çıplak bile soyabilir yani. <laughs> Öyle bir durumdan bahsediyorum. İşin güzel tarafı bu. Aldı, hayırlı olsun diyelim. Ee, Arjantin gerçekten başarıya imza attı. Şimdi bak e, o görüntü kaç yılına aitti Maradona'nın görüntüsü, biliyor muyuz onu Özgür? seksen altı. İki görüntü getireceğiz şimdi. Dikkat edin, verme Ahmetciğim, hazırla. Şimdi iki kare, üstte Maradona bin dokuz yüz seksen altı penaltı atışı. O da mı kupayı kaldırırken acaba? Onu bilmiyoruz. Onu bilmiyoruz ama altında Messi. Yani e, daha dün penaltıyı atarken ya bir stil o kadar mı birbirine benzer? Evet, hazırsa yavaştan Ahmetciğim senden rica edeyim lütfen. Şimdi dikkat edin. Üstte Maradona, altta Messi. Maradona geliyor, Messi oynat abi. Bak aynı şekilde be abi, kalecinin soluna, kaleci aynı yere gidiyor. Yani Messi Maradona'yı çok seyretmiş. Belli ki. Bir daha verebilir miyiz onu? Ama full ekran ver ki ben çıkayım. Al beni buradan, al beni buradan.
Maradona gibi olmaz. Ve Messi de dünyanın en büyük futbolcularına, Ronaldo mu diyorlardı, Messi mi diyorlardı? Burada herhalde Messi ipi göğüsledi. Arjantin çok mutlu. Ha, Özgür bir şey diyordun sen. E, Mbappe de geliyormuş bak. Mbappe de önemli bir futbolcu. Nereli? Fransız değil mi? Bak en azından takip ediyorum. Mbappe de çok iyi futbolcu diyor Özgür. Arkadan o geliyor dedi. Evet, genç bir adam herhalde. Zeynep demiş ki emperyalistlerin oyunu bu resmen. Ne anlamda? Arjantin'in kaltında. Ha şey mi? Ha bişti diyorsun. Haklısın Zeynep. Çok haklısın. <laughs> Yani abi para her kapıyı açar. Yani Messi'ye bunu giydiren bize kim bilir ne giydirmez ya. Vallahi güzel oldu. Bunu bir şorta koyalım. Özgürcüğüm. Yani bu önemli bence. Ben bir kez daha tekrar edeyim bunu istersen. Ya e, Dünya Kupası'nı Arjantin aldı. Messi Dünya Kupası'nı kaldırdı. Kaldırdı ama kaldırmadan önce de onu Katarlılar, Katar mıydı bu? Kuveyt, Katarlılar havaya kaldırdı. Yani ne yaptı? Parasıyla gördüğümüz kadarıyla en azından öyle düşünüyoruz. Ünlü bir oyuncuya beş bişt giydirdi. Acaba bunun karşılığında kaç para almıştır diye e, tahmin ediyoruz. Tabii e, Messi'ye bişt giydiren bize ne giydirmez. Paranın, paranın donu olmaz demiş birisi. Ya paranın yüzü diyelim ona isterseniz, böyle olmasın. İçlik giydirir kadına erkeğine demiş, esenlikler olsun demiş. Evet, şimdi Arjantin'den bahsettik ya. Bakın Arjantin ile biz aynı kategorideyiz ülke olarak. Arjantin'de yüksek enflasyon var, gıda enflasyonu çok yüksek, hayat çok pahalı ama mutlu oldukları bir dal var. O da spor, futbol. Futbolda dünya lideri. Yani bizim dünya lideri olduğumuz bir dal yok. Yani ekonomi, spor, kültür, sanat, siyaset, aklınıza ne gelir? Ha, ünlü bilim insanımız var tabii ki, çıkardık. Nobel de aldı, süper oldu. Ama bir Arjantin gibi mesela futbolda filan söz getiremiyoruz. Ama biz bazı dallarda Arjantin'le birlikte yarışabiliyoruz. Arjantin'in, en azından Arjantinlilerin mutlu olabildi. Bugün onlar çok mutlu. Yani Messi kaldırdı kupayı, Arjantin aldı Dünya Kupası'nı. Onlar bugün çok mutlu. Ama işte burada bizim de mutlu olabileceğimiz alanlar var mı diye bakıyoruz. Yok maalesef. Şimdi bir sıralama vereceğim. Arjantin'le altlı üstlüyüz. Biz Arjantin'den daha iyiyiz. O üçüncü sırada, biz dördüncü sırada. Diyeceksiniz ki hangi kötü karar? İyi karar demiyorsunuz zaten, onu biliyorum.